Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Aslında ben vloguma başladıydım arkadaşlar ama açılışı yapmamıştım da. Ben bugün ne yaptım? Ben bugün dipten köşeden temizlik yaptım arkadaşlar. Oturma odasımı komple perdeleri yıkadım. Hepsini temizledim. Bayağı bir yoruldum. Ben önceden her gün bir şey yapmışım arkadaşlar. Bir mutfağımı yaptım. Ondan sonra ütüm falan vardı. Her 3 günde hani her gün bir şey yaptığım için bu videoya birleştireceğim hepsini arkadaşlar. Bugün bayağı bir şeyler yaptım. Hatta bugün sarma falan sardım. Onları da yaptım arkadaşlar. Çünkü yarın salı günü. Gerçi siz bunu salı günü izleyeceksiniz. Süleyman'ın ablası gelecek arkadaşlar. İsviçre'deki. İnşallah çocuklarıyla ikisi gelecekler. Birkaç gün bizde kalacaklar. Onları gezdireceğim. İnşallah güzel günlerimiz geçecek. Onları da çekeceğim. Soru sormak isterseniz tabii ki sorular sorabilirsiniz onun için. O da kesinlikle cevaplayacaktır arkadaşlar. O yüzden bayağı bir şeyler yaptım. Ne yalan söyleyeyim. Tatlılarımı yaptım. Sarmamı sardım. Sarma, gerçi lahana sardım. Ondan sonra yaprak hani karışık yaptım. Patlıcan dolması falan. Tatlılarımı yaptım. Bir Yiğit'in odası kaldı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Onu da artık Yiğit'i yatıracağım. Ondan sonra yapacağım. Şöyle. Vallahi yoruldum. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Bahçemi de temizledim. Hatta sizi bahçede bir sürpriz bekliyor arkadaşlar. Ben bunu daha çekmedim ve yayınlamadım. Çünkü bir şeyi eksik. O da gelsin size göstereceğim. Çünkü bahçeye bir şey aldık biz. Doğrusu Oma'dan geldi arkadaşlar. İnşallah her şey tamamlanınca size göstereceğim. Çok güzel bir şey ve kullanışlı bir şey gerçekten de. Bakalım. Umarım sizler de beğeneceksiniz, göreceksiniz tabii ki de. Ama bir iki parçası eksik, onlar da gelsin, onları da halledeceğim. Ondan sonra size göstereceğim. Dediğim gibi eşimin yani Süleyman'ın ablası gelecek. Çocuklarla gelecekler. Onlar da gelsin. <coughs> İnşallah. Yarın trenle geliyorlar arkadaşlar. Böyle akşama doğru buradalar. Tabii siz bunu salı günü izleyeceğiniz için artık öyle olacak. Ama yarın yeni bir video başlayınca salı günü onları da görmüş olacaksınız. İnşallah tabii ki yoldan gelecekler. Biraz geç gelecekler. Ama normal. İşte yemek bir şeyler düşünüyorum arkadaşlar. Sarmamı sardıydım. Hani pişirdim. O duruyor öyle düdüklüde. Çünkü yarın daha sıcak olacak hava. Ne yapsam diye düşünüyorum. Bir de çocukların yediği şeyleri almaya gideceğim. Şöyle biraz ortalığı da toparladım, hallettim. Gerçi çocuklu ev, o da bilir zaten nasıl olduğunu. <laughs> Ne kadar ben toplasam da Yiğit dağıtıyor arkadaşlar. Gerçekten. Şu an odası gene bomba patlamış gibi. Zaten bunu bir kere çekmişim, gördünüz.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bu çocuk ne yapalım değil mi? <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de bu arada onu bahçeye de indirdim, oynattım, bir suyla oynadı. Çünkü havamız güzel, Allah'a şükür iyi gidiyor. O yüzden ablası de şanslı. O yüzden havalar güzel vallahi. <laughs> Şanslılar vallahi. İşte böyle arkadaşlar. Size temizlik videomu buraya ekleyeceğim. Dediğim gibi her gün bir şey yaptığım için onu bir videoya çevirdim. Hızlandırmaya aldım tabii ki arkadaşlar. Çünkü yoksa olmaz. Hani tüm gün hani zaten temizlik o zaman video çok uzun oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. O yüzden hani her gün bir şeyler yaptım. Ne yalan söyleyeyim, yoruldum mu? Evet yoruldum ama evi pırıl pırıl yaptım. Mis gibi yaptım. Çok da güzel oldu. Gerçi camlar açık olduğu için sürekli toz giriyor arkadaşlar eve. Bu da benim de alerjim olduğu için arkadaşlar sürekli hap kullanmak zorunda kalıyorum. O yüzden de beni rahatsız ediyor. O yüzden aslında ben çok temizlik yapıyorum. Hani toz alıyorum. O yüzden de sürekli size temizlik hani çekmek de istemiyorum. Sürekli çünkü ben toz alıyorum, temizlik yapıyorum. Alerjim olduğu için maalesef yazın böyle oluyor. Ama olsun. İnşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Keyifle izleyeceğiniz video olsun inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.